Vermezseniz vermeyin, biz zaten yapıyoruz dedik. Vermezseniz vermeyin, biz zaten yapıyoruz dedik.
Ve ne hikmettir ki geçtiğimiz aylarda ABD Sayın İsmail Demir'i yaptırım listesine alarak ABD'ye girişlerine ve orada mal varlığı varsa ona el koymaya karar vermişti. Ne kadar ilginç değil mi? Türkiye'de bu kadar savunma sanayi şirketi varken hedef Sayın İsmail Demir ve ekibi. Şimdi gelelim en can alıcı noktaya. 2002'de seçimler olduktan sonra Türkiye toparlanma sürecine girer. Girdiği toparlanma sürecinde bir anda Sayın İsmail Demir Türkiye'ye döner. Bakın, Sayın İsmail Demir'in Türkiye'ye döndüğü tarih 2003'tür. Seçimden sadece bir sene sonra ve bir anda Türk savunma sanayi derinden derinden gelişmeye başlar. Ve bir eller bu mühendisleri ve onun başındaki profesörü nasıl projelere imza atılacağına dair gerekli yerlere yerleştirir. Artık ihtiyaç olunan teknoloji eldedir. Amerika'nın girilemez denilen üniversitelerinden olan Michigan Üniversitesi, Purdue Üniversitesi, Livermore Laboratuvarları ve en kritik tesislerde, üniversitelerde görev yapıp toplayacağı bütün bilgiyi ülkesi için topladıktan sonra en son DARPA ile noktalar. Ve 2003 yılından sonra Türkiye'deki derin kadro oluşturulur ve artık savunma sanayi ürünlerinin, teknolojilerinin üretilmesi için düğmeye basılır. Devletin hazinesinin kapakları sonuna kadar açılır. Özel korunma mekanizmalarıyla desteklenir ve Cumhurbaşkanının yazılı emriyle tavizsiz, yerli ve milli bir Türk savunma sanayi teknolojileri hamlesi başlatılır. Ve bütün altyapı oluşturulduktan sonra Amerika'ya giden bu ekibin haricindeki diğer iki ekip daha ülkelerine teker teker gelir. Ve teknolojiye nereden başlanacağı konusunda düzenlemeler yapıldıktan sonra Türkiye'deki görevlerine atanırlar. Ve bu ekiplerin hepsinin başına 2014 yılında Savunma Sanayi Müsteşarı olarak Sayın İsmail Demir atanır. Ve ardından Savunma Sanayi Başkanı olarak en tepeye çıkartılır.
Bu güç dengesinin değiştiği ile ilgili yorumlara biz sessiz kalalım. Onlar güç dengesinin değiştiğini düşünsünler. Ama çok arzu etmeyiz ama gücün sahada gösterilmesi gerektiği gün gücün kimde olduğunu görürler.
Ürettiğimiz savunma sanayi ürünlerine de baktığınızda hiç normal olmadığını, normal zekalardan çıkamayacak ürünler olduğunu zaten hepiniz anlıyorsunuz. Bir tüfek bile üretemeyen ülke konumundan akla ziyan verecek teknolojilere imza atan ülke konumuna geliyorsanız, hatta ben süper gücüm diyen devletleri bile sollayacak kadar teknolojiler üretip topunuz gelin biz buradayız,
Topunuz gelin
diyebiliyorsanız teknolojiniz karşı devletlerden bir tık daha öte demektir. Şimdi bunları dedik diye yine bazıları sen hükümetin propagandasını mı yapıyorsun diyecektir. Biz burada kadim Türk devlet aklının planından bahsediyoruz.